Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle müthiş bir maceraya çıkıyoruz. Konumuz ne mi? Bizi biz yapan o harika araçlarımız, yani duyu organlarımız. Onları nasıl koruyacağımızı öğreneceğiz. Evet, evet, yanlış duymadınız. Aslında hepinizin süper güçleri var. Beş duyu organımız, dünyayı keşfederken kullandığımız süper güçlerimiz gibidir. Hadi o zaman, hiç vakit kaybetmeden bu güçlerimizi nasıl hep kuvvetli ve sağlıklı tutarız, hep birlikte öğrenelim. Hazır mısınız? İlk durağımız o harika gözlerimiz sayesinde sahip olduğumuz görme gücümüz. Gözlerimiz en değerli hazinelerimizden biri. Bu yüzden onlara gözümüz gibi bakmalıyız. Merak etmeyin, bunun için özel kahraman kurallarımız var. Gelin şimdi bu çok gizli kurallara bir göz atalım. İşte ilk savunma hattımız bu basit kurallar. Unutmayın, ellerimiz gün içinde her yere dokunuyor. Kirli ellerle gözlerimizi ovuşturursak ne olur? Bütün mikroplar hop gözümüze dolar. O yüzden önce temizlik. Ve işte altın kural diriyor. Kitap okurken kitabınızla aranızda en az bu kadar bir mesafe olmalı. Bu, gözlerimizin yorulmasını engelleyen çok ama çok önemli bir adım. Televizyon izlerken de durum farklı değil. Süper güçlerinizi korumak için ekrandan en az bu kadar uzakta oturmaya dikkat edin. Böylece gözleriniz hem dinlenmiş olur hem de sağlıkla ışıldar. Peki gözlerimizin yakıtı nedir? Tabii ki sağlıklı yiyecekler. Özellikle A vitaminiyle dolu bu besinler sanki gözlerinize bir güç iksiri veriyor. Havuç, balık, yumurta. Bunlar gözleriniz için muhteşem birer yakıt. Şimdi sırada aynı anda iki süper gücümüzü birden korumak var. İşitme ve koklama. Hazır mıyız? Kulaklarımız o kadar hassas ki onlara çok nazik davranmalıyız. Düşünsenize, etrafımızdaki bütün güzel sesleri onlar sayesinde duyuyoruz. Bakın, burası çok önemli. Kulağımıza kesinlikle hiçbir şey sokmuyoruz ve sesi de her zaman makul bir seviyede tutuyoruz. Çünkü kulak zarımız o kadar ince ki en ufak bir hatada zarar görebilir. Aman dikkat! Gelelim burnumuza. O aslında vücudumuzun kendi hava temizleme makinesi. Gelin bu harika filtrenin her zaman kusursuz çalıştığından emin olalım. Burnumuzun içindeki o minik kılların ne işe yaradığını biliyor muydunuz? Onlar, havadaki bütün tozları yakalayan birer süzgeç gibi, yani bizim koruyucu askerlerimiz. Bu yüzden onlara dokunmuyoruz ve burnumuzu da güzelce koruyoruz. Ve sıra geldi dünyayı tatmamızı ve hissetmemizi sağlayan güçlerimize. Yani dilimize ve derimize. Hiç fark ettiniz mi sıcaklık tat alma duyumuzu nasıl etkiliyor? Dilimizdeki o minicik tomurcuklar çok hassastır. O yüzden çok sıcak ya da çok soğuk şeyler yerine yiyeceklerin her zaman tam kıvamında, yani ılık olmasını beklemek en iyisi.
İşte size bir sır daha. Dişlerimizi fırçalarken dilimizi de şöyle nazikçe bir temizlersek hem ağzımız tertemiz olur hem de tat alma duyumuz daha keskin hale gelir. Hatta bazı diş fırçalarının arkası tam da bu iş içindir. Derimiz aslında en büyük duyu organımız o. Bizi dış dünyadan koruyan bir süper kalkan gibi. Tıpkı bir süper kahraman kostümü gibi bütün vücudumuzu sarıyor, bu yüzden ona çok iyi bakmalıyız. Bu kurallara uymak süper kalkanımızın hep güçlü kalmasını sağlar. Özellikle bir yerimiz yaralandığında orayı temiz tutmak çok önemli. Yoksa mikroplar hemen içeri girmeye çalışır. Tebrikler, eğitimi tamamladınız. Artık bütün süper güçlerinizi, yani duyu organlarınızı nasıl koruyacağınızı biliyorsunuz. Hepiniz birer sağlık kahramanısınız. Hadi en önemli kahraman kurallarını son bir kez hatırlayalım. Güvenli mesafe, temizlik ve tehlikelerden korunma. Bu üç basit kural bütün duyularınızı korumanıza yetecek. Peki, şimdi düşünme zamanı. Bir sağlık kahramanı olmak için bugün öğrendiklerinden hangisini yapmaya başlayacaksın? Belki televizyonu biraz daha uzaktan izlersin, ne dersin? Bizimle birlikte bu maceraya katıldığınız için teşekkürler, süper kalın.